Selam. Roblox profiline Discord linki ekleme. Öncelikle Roblox profilinde olacağım, giriş yaptığınızdan emin olun. Sağ üst köşedeki dişli simgesine gideceğiz ve ayarlara dokunacağız. Ayarlardan sonra bağlantı seçeneklerini bulacağız. Aşağı kaydırırsam, tam burada sosyal ağlar var: Facebook, X, Twitter, YouTube, Twitch ve Build, ancak Discord bağlantısı için bir seçenek yok. Peki bunu nasıl yapacağız? Google Chrome'a geçeceğiz ve Roblox yazacağız. Pro, Google Chrome web mağazasında Roblox deneyiminizi geliştiren bir uzantı. Buna tıklamak istiyorum. Ve Chromium'a eklemek istiyorum. Uzantıyı Chromium'uza eklemek için onay vermeniz yeterli olacaktır. Şimdi Roblox profiline geçeceğiz. Gördüğünüz gibi Roblox kullanıcı doğrulama seçeneği var, üzerine dokunacağım. Sonra Roblox hesabınızı oyunda doğrulayın diyecek. Roblox kullanıcı doğrulaması için kod almak üzere buna dokunmanız yeterli. Sadece bu oka tıklamanız gerekecek ve bir sonraki pencereye geçecektir. Ve şimdi Roblox yükleyicisini indirmeniz gerekecek. Sağ üstteki düğmeye tıklamak istiyorum. Ve son olarak cihazıma yüklemem gerekecek. Bundan sonra bir süre bekleyeceğiz. Son olarak Roblox uygulamamı masaüstüme indireceğim. Roblox kullanıcı doğrulaması için oyunu başlatmak üzere basitçe dokunun. Sadece bekleyin ve doğrulama kodu oluşturmak için üzerine dokunun. Bu kadar basit. Son olarak o kodu kopyalayın ve bir önceki pencereye geri dönün. Kapatın. Ve tekrar geri döneceğiz ve buraya yapıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Artık Discord'u bağlayabileceğiz. Şimdi sağ üst köşedeki Roblox'a gideceğiz. Buna dokunmak istiyorum ve bir sonraki pencere açılacak. Burada profilinize Discord bağlantısı ekleme seçeneği var. Discord bağlantınızı yapıştırıp kaydete dokunmanız yeterli. Ve basitçe eklenecek. Teşekkürler.